Merhaba arkadaşlar, ben Bilge Kağıt. Hayatım boyunca birçok hikaye yazıldım, defterlerde yer aldım, kitap sayfalarında bilgiyi taşıdım. Ama size bir sır vereyim mi? Kağıt asla çöp değildir. Beni bir kez kullanıp atarsanız, büyük bir hazineyi heba etmiş olursunuz. Oysa geri dönüştürülürsem tekrar tekrar hayata dönebilirim. Gazete olurum, defter olurum, belki de bir gün yeniden sizin ödevlerinizi taşırım. Şunu unutmayın, kağıt, atık olmayacak kadar değerli bir kaynaktır. Her bir kağıdı çöpe değil, geri dönüşüme atarak doğayı koruyabilir, ağaçların kesilmesini önleyebiliriz. Hadi, birlikte kağıdın yolculuğunu sürdürelim ve onu hak ettiği yere, geri dönüşüme gönderelim. Ne dersiniz? Doğanın sesine kulak verip kağıtlarımızı akıllıca kullanmaya söz veriyor muyuz?
Söz veriyoruz.